Ben şeyi izledim. Bu adalet konusunda tabii daha bitmeyecek bir şey, durum, fasıl. Eee, muhalefetin tavrı çok önemli helal, her halükarda. Muhammed Yakut röportajını izledim.
Hı hı.
Orada, eee, ama ondan önce şöyle bir geçiş yapalım istersen. Biraz şey olsun, eee, insanlar da bir hatırlasın bir Dilan Polat şeylerini. Hani MASAK raporunda da hani bu görüntülerin tepki gördüğü, e, öyle bir ifade var ya.
Çekememezlik ya. Bu ne çekememezlik? Nasıl pis bir gözünüz var üzerimde sizin. Rahatsız oluyorum artık sizin gözünüzden. Sabah uyanıyorum, akşam yatıyorum, felak nasıl
Liralık bir kombin.
Ay üç yüz elli.
Toplam üç yüz elli bin lira.
Kahveye girdi.
Bir tane daha koyacağım şu anda.
Bir şey söyleyeceğim şimdi.
Onu da anlatacağım.
Altın yaprağı, değil mi? Altın tozu.
Evet aşkım, hepsini koyacağım. Hepsini içeceğim şu an.
Şu an kahve.
Bunlar için içiyorum bunu. Evet.
Gerçekten mi?
Kime?
Sırf birilerini rahatsız etmek için mi yapıyorsun bunu?
Bunu rahatsız etmek için yapıyorum.
Uçak hikayesi de biraz insanları deli etmek için miydi?
Bazen her gün harcamıyorum aşkım. Bazen İstinye Park'a gidiyoruz mesela. yedi yüz elli bin lira harcıyorum. Yapmıyorum.
Aylık sen ne kadar dağıtıyorsun yardıma muhtaç insan?
Net bir milyon dağıtıyorum hayatım.
Şimdi MASAK bu görüntüleri mi takip etmiş?
Ya e, MASAK buralarda hani e, biz Muhammed Yakut'la e, röportaj yaptıktan sonra anladığımız kadarıyla hemen düğmeye basmış. Şimdi şudur aslında hani e, nasıl derler e, bir e, işi bilen bir katilin ya da işi bilen bir hırsızın e, bu kadar delil bırakmaması gerekir. Ha, buralar biraz <laughs> amatörce olmuş. Şimdi e, yani bu da aslında şunu gösteriyor bize, Türkiye'nin ne, ne acayip bir yere dönüştüğünü gösteriyor. Yani Dilan Polat'ın e, ifadelerinde de bu var. Diyor ki ya ben bu ülkeye diyor döviz sokuyorum diyor, tamam mı? Yani bu şu demek aslında. Ya bana hiçbir şey olmaz diyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sonrasında
Haklı, haklı. Neler neler oluyor.
tam da bunu söylüyorum. Tam da bak bunu söylüyorum.
Bir şey olmuyor. Haklı. Ha, ne olur devam et.
Yani tam tam olarak bunu söylüyorum. Yani buralardan böyle artık sistem öyle çökmüş ki, tamam mı? İnsanlar diyorlar ki bana abi e, medya önünde bir şey olmaz yani, bize söyledikleri bu. Ya öyle çok enteresan şeyler oluyor. Ben hani e, bu dosyaları takip ederken tabii konunun muhataplarıyla da yazışıyorsunuz. Hani ben Dilan Polatlarla hiç yazışmadım. Onlar bana biraz e, uzak durdular anladığım kadarıyla. Ama böyle başka bu işlerde olan çok kişiyle e, ben e, yazışıyorum. İşte bizi de dinleyin filan da diyorlar. Ve ben e, suçun tarifini yapmaktan bu kişilere E, çok şaşkınlık içerisine düşüyorum. Yani diploma almamış, şey açmış, e, muayenehane açmış.
Ha.
Tamam, bu, bunun suç olabileceğini, bak bunun suç olabileceğini düşünmüyor. Çünkü çok fazla emsali var. Pasaport e, için, hani bir vatandaşlık için e, getirmiş, e, rüşvetler ödemiş. Bunun suç olabileceğini düşünmüyor. Ve bunun karşısına bir şey koymuş biliyor musun? Diyor ki ya ben Türkiye diyor. Aslında dolar diyor sokuyorum diyor. Para sokuyorum, para kazandırıyorum diyor. Ama şimdi işler öyle zıvanadan çıkmış ki e Süleyman Soylu da zaten bunu söylüyor bu suçlularla konuşurken. Diyor ki ya sistem için gerekli kişiler bunlar diyor. Bak hem sistem için gerekli kişiler onların da nazarında hem de kendileri için de gerekli kişiler. Çünkü Türkiye'de komisyon diye bir gelenek de ortaya çıktı. Ya komisyon dediğimiz şey aslında e, yolsuzluğun, e, kurumlar içerisindeki kişiler tarafından yapılan yolsuzluğun en derin ve en ahlaksız bir biçim.
Hımm.
Bir yol verme operasyonu bu. Yani e, dünyanın böyle kabile devletlerinde ancak kurumlar içerisinde çalışan çok üst düzey bürokratlar ve o üst düzey bürokratların kurduğu sistemin içerisindeki e, kişiler parayla pasaport verirler. E biz bunun kaç tane örneğini gördük yani. Ve çok kısa bir dönemde Süleyman Soylu dönemi içerisinde. E sayalım hemen sayalım. Sezgin Baran Korkmaz'dan başlayalım saymaya yani. Yani o kadar çok fazla e, bu işler yapıldı ki bu kişiler de haklılar. Yani şu açıdan haklılar elbette. E, bize bir şey olmaz e, demek hissiyatı konusunda haksız, e, haklılar. Ve son ana kadar ben şöyle bir tweet attım. İşte
Zaten dediler de bize bir şey olmayacak dediler. Kocasıyla böyle bir açıklama da yaptı. <chuckles> Hissiyatı getirdi.
aynen öyle. Son ana kadar bunu söylediler. Hatta gözaltına alınana kadar bu ifadeleri kullandılar. Ben gözaltına alındıktan sonra hala böyle tırnak içerisinde şımarıkça e, fiiller içerisindelerdi. Ben şöyle bir tweet attım. Dedim ki başlarına neler gelebileceğini henüz fark edemediler dedim. Çünkü bu dosya bir biçimde artık yola girmiş. Yani bu ne demek? Sayısız böyle kişi var Türkiye'de, ancak bir biçimde ya dosyalar kapatılıyor, ya bir biçimde yol veriliyor, ya kaçmalarına müsaade ediliyor filan. Ama bu artık toplumun gözünün önüne geldikten sonra ve acayip bir kamuoyu oluştuktan sonra e, işin nereye gelebileceği çok net anlaşılıyordu. O yüzden dedim ki başlarına gelebileceklerden haberleri yok. E, Ve burada da şu var. Ya bu işler yapılırken de bu işleri çok hafife almışlar. Yani şu, e, hani birilerinin parasını aklıyorlar. Tamam mı? Bir, bir takım e, mağazalar üzerinden bunu yapıyorlar ve iş çığırından çıkmış. E, üzerinde konuştuğumuz mesele öncelikli olarak bahis meselesi ama hiç fark etmiyor ki Engin Polat için. Yani birisi silah parası da getirse artık iş zıvanadan çıkmış.
Tabii.
Kokain parası da getirse onu aklayacak. Çünkü orada e, bir tezgah kurulmuş. Bu tezgah üzerinden sisteme yıkanan bir para e, sokulmaya çalışılıyor. Ve şunu yapıyor. O kadar yani bu, buralar aslında çok e, değişik kafalar, değişik yerler yani. O kadar bir şey olmayacak duygusunu hissetmiş ki yani kumar e, kumarcıdan yüzde kırk alıyor.
Hakim.
Ya büyük para, tamam mı bak? Yüzde kırk e, kumar e, sektöründen gelecek para düşündüğümüzde çok büyük bir para.
Bu şeyden mi? Yasa dışı bahis olan kumar de Hı hı.
Yasa dışı bahis hikayesi. Ya bak bu iş, bak bu işin önemli ayaklarından biri Kıbrıs'a dayanıyor. Bunu bir kere net söyleyelim.
Kıbrıs bu arada bizim arka bahçemiz gibi galiba anladığım kadarıyla. Arka ve kirli bahçemiz galiba.
Bak ben ben hep şunu şu ifadeyi kullandım. Yani e, e, Sedat Peker anlatmaya başladıktan itibaren Kıbrıs bugün değil ki. Kıbrıs doksanlardan geliyor.
Hıı.
Tamam mı? E, dolayısıyla bu e, bir kesintisiz Susurluk hikayesi.
Hıı.
Yani Susurluk bitip hani burada böyle jilet gibi kesilip sonra devam etmedi. Yani e, A K P döneminde çeşitli nedenlerden ötürü bir böyle hani topluma şirin gözükmek, dışarıda para bulmak filan bugünkü meseleler üzerinden bir böyle ahlak kumkumalığı dönemi oldu. Ee, bir yandan da tabii işte,
Şeyi anlatıyordun, yüzde kırkı anlatıyordun bu arada Kıbrıs'tan.
evet, e, bir yandan da tabii yani e, işte İslamcı bir parti filan temiz görünmeye çalıştı. Şimdi yüzde kırk meselesi şöyle. Yani veriyorlar yüzde kırk, yüzde, yüzde altmışını kumarcı alıyor, yüzde kırkını Enginlere veriyorlar. Ama yüzde yirmi devlete gidecek bu para. Çünkü tezgah kurulmuş ya burada.
Hıı.
Yani buradan da bir iş yapıyor e, göreceğiz. Fakat demiş ki bir şey olmaz ya, ben devlete yüzde yirmisini vermeyeyim yani. O yüzden böyle fatura peşine düşüp de biz son karede Ahmet Gün'ü görüyoruz. Ya en, en sonunda o nedenle Engin bana fatura al durumunu görüyoruz e, neredeyse. Yani e, hem burada sosyolojik bir vaka var. Göz dönmesi vakası. Yani bu parayı hani biz niye verelim durumu.
Bir tarafıyla da yani çok var.
Yani yüzde kırkın içindeki yüzde yirmiyi devlete vermesi gerekiyor.
Evet, yüzde kırkın içindeki yüzde yani yüzde yirmiyi devlete verse zaten e, işin büyük bir kısmı halloluyor. Yani yüzde yirmi kumardan gelen yüzde yirmi zaten akıl almaz bir para. Ne oluyor biliyor musun bu para? Bak, kumar sektöründe ben bunu söyleyeyim sana.
İnanılır gibi değil.
Kumar sektöründe öyle bir para var ki, yani öyle akıl almaz bir para var ki ne oluyor biliyor musunuz finalde? Finalde şu oluyor. Ee, para birikiyor, birikiyor, birikiyor. Artık bela alıyor yani. Tamam mı? <laughs> Harcanamıyor, bankaya yatırılamıyor.
Tabii.
Ev alınıyor sürekli. Ev alınmakla da bitmiyor. Evlerin duvarları kırılıyor. Duvarların içine konuyor para. Yani böyle bir delilik artık ortada. Yani işte bir şey böyle oyuncak tabanca gibi Dilan Polat herkese böyle beş yüz lira saçıyor o paralarla. İşte sonuçta böyle oluyor bu para. Yani sonuçta şu oluyor. Böyle yalılar oluyor, köşkler oluyor filan. Bunlarla da bitmiyor. Porsche mı binelim anne bugün? Bugün Jeep'e mi binelim oluyor filan yani.
Ferrari.
Ferrari'ye mi binelim oluyor. Ee, o nedenlerden dolayı da ya bu e, bir tarafıyla da akıl almaz bir öykü gerçekten.
Hımm.